Herkese selam, ben Nihal. Bugün konumuz göz çevresi kremleri. En sevdiklerimi, performansı en yüksek olanları tüm detaylarıyla anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme ya da komisyonlu link gibi hiçbir uygulama yoktur. Anlattığım tüm bilgiler de benim kişisel deneyimlerimi içerir. Göz çevresi kremleri ile ilgili bana uzun süredir bu konuda bir video çeksene diye talepleriniz geliyordu ama bu konuda ben birazcık mesafeliydim. Göz çevresi kremleriyle ilgili görüşlerimi özellikle nem verenler için konuşuyorum. Beni sürekli takip edenler zaten bilirler. Bilmeyenler için de şunu söyleyeceğim. Bu benim kişisel görüşüm, deneyimim, araştırmalarım doğrultusunda vardığım bir kanı. Katılırsınız, katılmazsınız, saygım sonsuz. Özellikle tek amacı sadece nem vermek olan göz çevresi kremlerinin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü normal bir nemlendiricinizle sadece nem verme özelliği olan göz çevresi kreminin tek farkı ambalaj farkı. İçerikleri birebir aynı. Çoğunu karşılaştırdım. Yani mevcut kullandığınız, tabii ki göz çevresine uygulamaya uygun olan bir nemlendiriciden bahsediyorum. Mevcut kullandığınız bir nemlendiriciyi sadece nem verme amaçlı yardım almak istiyorsanız göz çevrenizde de uygulayabiliyorsunuz. Görüşüm buydu. O nedenle sadece tek amacı nem verme olan göz çevresi kremlerinin birazcık pazarlama ürünü olduğunu düşünüyorum. Ama derde derman olan, yani bir işlevi, tedavi amacı olan göz çevresi kremleri tabii ki gereklidir. Bu hep karıştırılıyordu ben bu görüşümü açıkladığımda. Neden ama ben kırışıklık için, morluk için, şişlik için göz çevresi kremi kullanıyorum. Çok da yararını gördüm. Doğru. Benim söylediğim sadece nem veren göz çevresi kremleri. Şimdi gelelim derinlemesine göz çevresi kremi incelemeye. Öncelikle çok yaygın yanlışlar var bu konuda bilinen. Onlara açıklık getirmek istiyorum. Mesela anti-aging özelliği olan veya retinol içeren ya da üzerinde 20 artı, 30 artı, 40 artı hatta 50 artı gibi ibareler bulunan kavramlara birazcık takılmayın. İhtiyacınız olduğu andan itibaren göz çevresi kremini kullanmanız doğru olandır. Zaten bir nemlendirici kullanmanız gerekiyor ama sizin 21 yaşında da mimik çizgileriniz, ince kırışıklıklarınız başladıysa o yaşta önlem almazsanız geçmiş olsun. 30 artıyı beklerseniz bu tarz kremleri kullanmak için çok üzgünüm. Başka başka desteklere ihtiyacınız olacak. Sizin derinleşmiş, yani şu kadar düzeyde kırışıklıklarınız varsa bir krem açacak özellikle değil. İsterseniz 6 şişe bitirin, isterseniz piyasanın en pahalısını, en ucuzunu, en iddialısını alın ama size 2 ayda şunları açtığını söylüyorsa lütfen inanmayın. Kendimi de iyice çirkinleştiriyorum. Bu çizgiler için artık dolgudan, botokstan, mezoterapi gibi uygulamalardan yardım almak gerekiyor.
Tabii onların etkisinin uzun süre kalmasını da istiyorsanız, hemen başa da dönmek istemiyorsanız kremlerimizle de yüzeysel olarak bakımlara devam etmemiz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim ki bir kreme çok fazla anlam yüklemeyin. Tabii ki çok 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 önemli kullanımı morluklarınız, şişlikleriniz üzerinde ve yeni başladığı andan itibaren mimik çizgilerinize, ince çizgilerinize uyguluyorsanız onların ilerlememesi için müthiş önemli. O yüzden kullanmak gerekiyor. Az önce ben nem veren göz çevresi kremlerinin çok da gerekli olmadığını söyledim ya, hiç kullanmayacağınız anlamına gelmiyor. Oraya mutlaka bir nemlendirme işlemi yapmanız gerekiyor. Nemsizlik biliyorsunuz hızlı bir şekilde çizgilerin artışına, daha yorgun, daha yaşlı görünmenize ve üzerine makyaj yaptığınızda o makyajın asla cildinize oturmamasına, çizgilere dolmasına yol açıyor. Dolayısıyla nem veren bir göz çevresi kremi tamam almak istemeyebilirsiniz ama göz çevrenize sürülebilir nemlendiricinizi mutlaka göz çevrenize uygulamanız, yani o bölgeyi nemli tutmanız gerekiyor. Ben yine tüm cilt bakım videolarında söylediğim gibi minimalizmden yana olduğumu bir kez daha tekrarlayacağım. Önce bir baz, sonra bir serum, sonra bir nemlendirici. Kat kat ürün uygulamaktan vazgeçsek bence çok tatlı olur. Sonra yağ butonlarından başımızı alamayabiliyoruz. Burayı çok fazla yorabiliyoruz. O yüzden böyle öyle bir ürün alalım, seçelim ki her yere nüfuz etsin, güzelleştirsin ve yeterli gelsin. Göz çevresi kremini böyle nokta nokta koyup şu şekilde uygulamıyoruz. Tam tersi yönde hafif bastırarak göz çevresi kremlerimizi orta parmağımızla, en nazik parmaklarımızdan bir tanesi olduğu için şöyle hafif hafif bastırarak tampon tampon hareketlerle uygularsak eğer hem ürünlerin o çizgilere dolup kalmasını engelliyoruz hem de daha iyi bir şekilde nüfuz etmesini sağlıyoruz. Göz çevresi kremleri, serumları bu şekilde uygulanır. Lütfen şöyle uygulamayın ve göz pınarlarınıza çok fazla getirecek şekilde uygulamayın. Hem burası çok ince hem de göz pınarınız olduğu için gözünüzü de bazı ürünler yakabilir. Şimdi gelelim göz çevresi kremlerine. Önümde o kadar çok göz çevresi kremi var ki uzun süredir kullanıp deneyimleyip performansını çok beğendiğim uygun fiyatlı ürünlerde, pahalı ürünler de var. Siz bütçenize ve tercihlerinize uygun olanı seçerseniz mutlu olacağınızı düşünüyorum ama tabii ki beklentilerinizle alakalı ben rehber olmaya çalışıyorum en doğruyu seçebilmeniz için. Öncelikle en çok kullandığım, ben de en çok gördüğünüz göz çevresi kremi bu bir Kore ürünü ama biliyorsunuz benim Kore takıntım yok. Birazdan zaten Avrupa ürünlerini de göreceksiniz burada. Cosrx'in Advanced Snail Peptide Eye Cream'ini görüyorsunuz. Bu krem 5 çeşit peptit, niasinamid ve salyangoz özleri içeriyor. Benim en sevdiğim kremlerden bir tanesi. İçeriğini bir kere çok beğeniyorum. <laughs> Hayranım bunun içeriğine. Ne arıyorsam var. Benim ihtiyacım ne bir göz çevresi kreminden? Benim kuruluk problemim var. Kırışıklıklarım başladı. Orta düzeyde kırışıklıklarım var benim. Zaman zaman da alerjiden kaynaklı koyuluklarım, morluklarım olabiliyor. Onları da yatıştıran, aydınlık görüntü veren, çizgilerimin ilerlememesini sağlayan bir kreme ihtiyaç duyuyorum. Ve bunun hepsi bu kremde var. Sabah akşam kullanıma çok uygun. Görüyorsunuz pompalı bir başlığı var. Gayet de jelimsi kremsi formu var. Şöyle kolay bir şekilde Bakın anında jelleşiyor. Sanki su sürmüşsünüz gibi oluyor. Göz çevreniz tarafından hızlı bir şekilde emiliyor. Üzerinde makyaj şahane duruyor. Makyaj için çok iyi bir astar oluyor. Ben etkisini çok beğeniyorum. Bence yapış yapış bir krem değil. Performansı güzel, ıslak, nemli bir bitiş sağlıyor göz çevreme. Eğer sizin probleminiz şişlik, koyuluk ve ince çizgileriniz başladıysa zaten kesinlikle 30 artı olmayı beklemeyin ve bu kremin içindeki peptitler sizin gözünüzü korkutmasın. Peptit içerikli bir krem. Ben bunu kullanamam, 20 yaşındayım gibi düşünmeyin sakın. Sizin çizgileriniz başladıysa onu o yaşta dondurmak istiyorsanız kullanmanız gerekiyor. İstikrarlı bir şekilde kullanmak çok önemli bu tarz ürünleri biliyorsunuz. Ürünlerin etki etmesi en az 1,5 ay alıyor. Dolayısıyla 2 hafta kullanıp benim morluklarım hiç gitmedi ki, şişliklerim geçmedi ki ya da kırışıklıklarım düzelmedi gibi şikayette bulunmak bence yersiz. Eğer o kadar hızlı bir değişiklik istiyorsanız o zaman dolgu, botoks ve mezoterapiden yardım almanız gerekiyor. Cosrx'in bu peptitli kremi ile ilgili şunu da söyleyeceğim. Çok kuru göz çevreniz varsa nemlendirme özelliği sizin için yetmeyebilir. Sizin mutlaka altına nem veren bir serum uygulamanız gerekebilir. Elimde en sevdiğim göz çevresi kremim var. Watsons'lardan bulabiliyorsunuz. İndirim zamanı nispeten uygun fiyata da alabiliyorsunuz. Nip & Fab markasının retinollü göz çevresi kremi. Sadece akşam kullanabiliyorsunuz ama keşke gündüz kullanılabilir bir versiyonu çıksa anında alırım. Bu kadar güzel bir formülasyon olabilir mi? Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok beğeniyorum. Sadece akşam kullanabiliyorsunuz. Derdiniz kırışıklık, morluk, ince çizgi ise, yani göz çevrenizde pürüzleriniz varsa ve sizi mutlu etmiyorsa bence nem verme özelliği de gayet başarılı. Kremsi formda bakın birazcık yoğun kıvamlı ama anında emiliyor. Bu kadar nemlendiren, bu kadar hızlı toparlayan bir krem daha görmedim. Sürekli gösteriyorum. Son günlerde beni Instagram'dan takip ediyorsanız hayranlığımı dile getiriyorum. Yaz aylarında da kullanabiliyorsunuz. Göz çevrenize uygulayabileceğiniz güneş koruyucularınızdan sabah göz çevrenize de uygulama yaparsanız nem verenlerden özellikle hiçbir problem olmadan kullanabilirsiniz. Kesinlikle 40 artı, 50 artı, 30 artı, hatta ince çizgileriniz, mimik çizgileriniz başladıysa 20 artı yaş grubu da çok rahat bir şekilde sadece akşam olmak üzere bu kremi kullanabilir. Şöyle bir ambalajı var. Bence gayet hijyenik, rahat bir şekilde uygulama yapabiliyorsunuz. Uzun süre kullanabiliyorsunuz. Zaten sadece akşamları kullanıyorsunuz bunu. Özellikle şişlik üzerinde en hızlı etki sağlayan kremlerden bir tanesi. İçeriğinde retinol var. Açıkçası indirim dönemlerini özellikle bu kremden bir tane daha almak için bekliyorum. Hatta bu kremi akşamları şurada ağız kenarınızdaki mimik çizgilerinize de uygularsanız, buralarda biliyorsunuz yaşı hemen ele veren, olduğundan daha yaşlı gösteren çizgiler barındırıyor. Buralara da uygulama yaparsanız eğer etkisini bence çok hızlı bir şekilde göreceksiniz. Buradan da hemen Hada Labo Tokyo'nun göz ağız çevresi kırışıklık kremine geçiyorum. Bunu da gratislerden bulabiliyorsunuz. Yine indirime girdiğinde uygun fiyatlı sayılabilecek ürünlerden bir tanesi. Yine tüpte bir ambalajı var. Mesela retinollü göz çevresi kremlerine başlamadan önce çok güzel bir başlangıç adımı olabilir bu krem. İçeriği çok güzel A vitamini türevleri içeriyor. Genç ciltler kullanabiliyor bunu. Kırışıklık, ince çizgi, mimik ve özellikle aydınlık görüntü istiyorsanız çok beğeniyorsunuz bu kremi. Ve bunun özellikle buradaki ağız kenarındaki mimik çizgilerine de uygulanabilir olduğu söyleniyor ki genel olarak ben zaten bütün göz çevresi kremlerini o bölgeye de uyguluyorum. Bu da şöyle jel yapıda görüyorsunuz, hemen emiliyor ama orta derecede nem verme özelliği var. Yani çok kuru göz çevreniz varsa size birazcık nem verme özelliği yetmeyebilir. Sabah akşam kullanabiliyorsunuz. Çok çok kuru göz çevreniz varsa mutlaka bir nem veren bazdan yardım almanız gerekiyor. Ve Benton'un fermente içerikli premium göz çevresi kremine geçiyorum. Bu da uzun zamandır kullandığım, yapısını, dokusunu ve içeriğini çok beğendiğim bir göz çevresi kremi. Eğer ki tercihiniz Kore ürünlerinden yanaysa buna da bakabilirsiniz. Fermente içerikler, seramit ve hyaluronik asit içeriyor içinde. Aynen Nip & Fab'teki gibi bunun yapısını çok çok beğendim. Kadifemsi bir doku sağlıyor göz çevrenize. Kremsi formda. Şöyle görüyorsunuz, anında emiliyor ve o kadar canlı, parlak ve kadifemsi duruyor ki buralar ışıl ışıl görünüyor. Bu kremin özelliğini de çok beğeniyorum. Hassas ciltliler çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. Özellikle ince çizginiz, kırışıklıklarınız ve hafif morluklarınız varsa bence seveceğiniz kremlerden bir tanesi olabilir. Ve çok uygun fiyatlı bir göz çevresi kremine geçiyorum. Bunu da Rossmann'lardan bulabiliyorsunuz. Isana'nın Age Performance. Üzerinde 50+ yazıyor. Siz o ibareye asla takılmayın. Sizin ihtiyacınız varsa her yaş grubunda rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta hızlı bir şekilde etkisini de görüyorsunuz. İçeriğini en çok beğendiğim uygun fiyatlı göz çevresi kremi de bu. Eğer ki bu ürünleri Trendyol'dan almak istiyorsanız lütfen satıcının Rossmann olmasına dikkat edin. Başka satıcılarda gereksiz pahalı ya da belki son kullanma tarihi geçmiş ya da orijinal olmayan ürünler bulabilirsiniz. Lütfen satıcı kısmına dikkat edin. Bizler ürünleri linklere koyduğumuz zaman eğer fiyat değişikliği varsa otomatikman başka satıcının ürünü girebiliyor linklerimize. O bizim kontrolümüzde olan bir şey değil. Çünkü en uygun fiyatlıyı listelemeye çalıştığımız için mesela X satıcısı pat diye fiyatı düşürüyor. Onunki hemen linkte üste çıkıyor. Ama ben her zaman uyarıyorum. Trendyol'dan özellikle bu tarz cilt bakım ürünlerini alırken mesela Nip & Fab markası da Trendyol'da var ama satıcının Watsons olmasına, bunu alacaksanız da Rossmann olmasına dikkat edin. O zaman bizzat Rossmann ya da Watsons size ürünleri gönderiyor. Rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi metal bir başlığı var. Yine aynı şekilde şöyle parmaklarınız yerine bununla nokta nokta masaj yaparak göz çevrenize uygulayabilirsiniz. Yapısını da göstereceğim size hemen. Sürümü çok kolay, görüyorsunuz. Anında emiliyor. Üzerine makyaj rahat bir şekilde yapılıyor. Çizgilerinize de dolmuyor. Hafif yapılı olduğu için yağ bezesi de yapmıyor göz çevrenize. O kesinlikle benim için en önemli özelliklerden bir tanesi. Bir de kat kat ürün uygulamayın dediğim nokta onun için de geçerli. Kat kat ürün uyguladığınızda Yağ bezesiyle de başınız dertte oluyor. Onları kolay bir şekilde çıkartamıyoruz. Pürüzlü pürüzlü kötü bir görüntüye de yol açıyor. O yüzden ürünleri de ona göre seçmekte yarar var. Ve yine Isana'dan bir ürün göstereceğim. Isana'nın Vital Göz Çevresi Kremi. Bu da benim performansını en çok beğendiğim, içeriğini en çok beğendiğim göz çevresi kremlerinden bir tanesi. Bunun içinde de lipidler ve güve fasulyesinden elde edilen aktif içerikler var. Şimdi içeriğinde lipidler var deyince aa lipid varsa bunu kesin olgun cilt kullanır, ben kullanamam diye düşünebilirsiniz ama videonun başından beridir söylediğim gibi sakın o ibarelere yaşa takılmayın. Bence kullanın. Müthiş bir sıkılaştırma etkisi var bu kreminde. Çok çok beğendiğim bir göz çevresi kremi. Bildiğiniz CeraVe'nin kreminin yapısında biraz şöyle akışkan yapısı var. Anında emiliyor. Cildinizle bütünleşiyor. Yine göz pınarınıza çok fazla getirmemeye özen gösterin. Şöyle iki elimdeki farkı göreceksiniz. Bakın aydınlık, parlak, tatlı, nemlenmiş bir görüntü veriyor. Yağ butonu yapmıyor. Yine aşırı kuru ciltli değilseniz nemlendirmesi size yeterli gelir. Bana yeterli geliyor. Çizgilerinize dolmuyor. Makyaj altında şahane duruyor ve göz çevrenizde birden şöyle lifting etkisi yaratıyor. Birden dediğim tabii ki bir hafta içinde değil. Düzenli kullanımınızda dolgu, botoks gibi uygulamalar yaptırıyorsanız eğer, mesela şöyle göstereceğim. Bu kremler dolgunun, botoksun etkisini de uzatıyor. 3 ayda etkisi geçecekse daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Elimde yine indirime girdiğinde nispeten uygun fiyatlı olan bir göz çevresi kremi daha var. Bunu da Watsons'lardan bulabiliyorsunuz. Revolution Skincare markasının renk eşitleyici göz çevresi kremi. Bu ambalajda farklı farklı renklerde, mesela kafeinlisi, nem vereni, hyaluronik asit içereni farklı farklı göz çevresi kremleri var. Ben renk düzenleyici olanını aldım. Mesela çok morluklarınız varsa, ciddi oranda koyuluklarınız varsa kafeinliden destek alabilirsiniz. Bu farklı bir göz çevresi kremi. O kapatıcısının ambalajında aplikatörü var, süngerli. Aplikatörüyle uyguladıktan sonra dilerseniz aplikatörle de uygularsınız ama ben pek hijyenik bulmadım. Bu üründe tek beğenmediğim nokta, keşke öyle bir aplikatörü olmasaydı diyorum. Kremin rengi biraz sarı ama göz çevrenizi sarı yapmıyor. Tam tersi corrector gibi dengeliyor ve renk eşitsizliklerini, koyulukları açıyor. Hızlı bir etki alabiliyorsunuz bu göz çevresi kreminden. Ama çok kuru göz çevreniz varsa, hatta nem verme özelliği bana da yetmedi. Ne zaman kullansam ya bir kuruluk var, bir gerginlik var. Tamam güzel aydınlattı ama çok da nemlendirmedi deyip başka ürünlere de ihtiyacım oldu açıkçası. Üzerinden bir de CeraVe ile geçtim ben bunun. Nem verme özelliği pek başarılı değil ama koyuluğunuz varsa, mesela daha yağlı göz çevreniz varsa sizi mutlu edebilecek bir ürün. Bunun içeriğini de ben çok beğendim. Zaten biliyorsunuz Revolution markası kesinlikle hayvan deneyleri yapmıyor. Vegan içerikli, içeriğinde niasinamid var, jojoba yağı var. Böyle bir ihtiyacınız varsa indirim dönemlerinde bakabileceğiniz, güzel, kolay ulaşabileceğiniz göz çevresi kremlerinden bir tanesi. Önümde 3 tane daha ürün var. Çok isteyenler için bunu da göstereceğim. Darphin benim en güvendiğim markalardan bir tanesi. Uygun fiyatlı değil. İndirime girdiğinde de uygun fiyatlı değil ama içeriğini beğendiğim, etkisini beğendiğim ve hızlı sonuç aldığım, özellikle anti-age ürünler konusunda hızlı sonuç alabildiğim markalardan bir tanesi. Bu da lifting etkisi yaratan göz çevresi kremlerinden bir tanesi. Kavanozda uygulaması birazcık zor oluyor. Biraz kirletebiliyoruz şöyle bir ürün ama çok bereketli. Uzun süre kullanabiliyorsunuz. Göz çevrenizde hem çok iyi bir şekilde nem veriyor. Düzenli kullandığınızda da yine dolgunuzun, botoksunuzun etkisini uzattığı gibi onlar o tarz uygulamalar yoksa da güzel bir lifting etkisi yaratıyor. İnce çizgileriniz varsa o çizgilerden düzenli kullandığınızda bir açılma görebiliyorsunuz. İnce çizgilerden bahsediyorum ve oluşmasını engelleyen ürünlerden bir tanesi. Son olarak herkesin çok kullandığı, övdüğü, anlattığı, benim de yıllar önce ilk çıktığında blogdan yazdığım, ara ara videolarda gösterdiğim bir ürün. Yine çok uygun fiyatlı değil, indirime girse de uygun fiyatlı değil. Kiehl's'ın avokadolu göz çevresi kremi. Kırışıklık gidermek için değil ama kırışıklıkların oluşmasını engellemek için kullanabilirsiniz. Neden? Nem veriyor. Yani su sürüyorsunuz sadece. Çok genç ciltliyseniz bakarsınız. Ha, ben özellikle gidip şu an mesela bunu almam. Dediğim gibi CeraVe nemlendiricim, bu şeffaf kapaklı olan da göz çevreme uygulamaya elverişli. Onu sürerim. Aynı etkiyi yaratır. Ama ben böyle tercih etmiyorum diyorsanız, illaki de bir nem veren ürün istiyorsanız en iyi nem veren ürünlerden bir tanesi Kiehl's'ın avokado özlü göz çevresi kremi. Son göstereceğim ürün de çok koyu göz çevresi olur ya, bazen alerjik dönemlerde bu benim de başıma geliyor. Mesela anım anımı tutmuyor. Bir videomda göz çevrem çok pürüzsüz görünüyor. Bir videomda biraz koyulaşmış görünüyor. Solunum problemi yaşadıysam, alerjim çok fazlaysa o dönemde morarıyor göz çevrem. Bunun önüne geçmek için ben kafeinli serum kullanıyorum göz çevresi kremlerimin altına. Bu benim artık rutinim haline geldi. Düzenli kullanıyorum. Kaç şişe bitirdim bilmiyorum. Tutmuyorum açıkçası ama bitenlerde sürekli görüyorsunuz bu ürünü ya da favorilerde. The Purest Solutions markası kolay ulaşabildiğim için ve içeriğini beğendiğim için, Türkiye'de piyasada çok fazla Ordinary'nin sahte ürünü olduğu için, gerçi Watsons'lar satmaya başladı ama kafeinli serum gelmiş miydi hatırlamıyorum. AHA, BHA gelmişti. Ona da şu an ihtiyacım yok. Bu markanınkini çok sevdiğim için göz çevresi kremlerimin altından mutlaka kullanıyorum. Etkisini de görüyorum. Bunlar benim kendi kişisel deneyimlerim. Yıllardır kullandığım, uzun süredir kullandığım, deneyimlediğim ürünler arasında en iyileri size anlatmaya çalıştım. Biliyorsunuz ben her cuma 17.30'da, şimdilik her pazarda saat 13'te kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.